Değerli dostlar, Riva Karavan'dan selamlar. Ben Mehmet. Bugün sizlere farklı bir dizaynımız olan Roomy modelimizi tanıtacağız. Roomy modelimiz Peugeot Boxer'ın on beş metreküplük otomatik vites aracına uygulandı. Yani P C I grubu Peugeot Boxer, Citroen Jumper, Fiat Ducato araçlara uygulanabilen bir dizayn. Bu dizaynımızda iç tarafa geçtiğimizde göreceğiz. Dikine yatak uygulaması ve banyo kısmı da yine dikine yan kısımda yer alıyor. L mutfak yer alan modelimizi iç kısımdaki detaylarını birazdan bahsedeceğiz. Öncelikle araç kısmından başlayalım bu videomuzda. Aracımız Peugeot Boxer'ın otomatik vites aracı, yüz seksen H P, yüz seksen beygir motor gücüne sahip oldukça güçlü bir araç. Bu aracımız da Fiat Ducato'nun karavan paketi gibi birçok güzel özellik ve donanımla beraber geliyor. Bunlara da hemen kısaca değinecek olursak bu aracımızda full led ön farlar yer alıyor. Kayar sinyal ledlerimiz ve gündüz ledleri yer alıyor dış kısımda. Çelik alaşımlı elmas kesim jantlar yer alıyor. Araca oldukça güzel bir görsel katıyor bu da. Aynı zamanda katlanır ayna gibi güzel özellikleri de var. İç kısma geçtiğimizde ise çift airbag hem sürücü hem yolcu tarafında airbag mevcut bu aracımızda. Ön kısımda da geniş bir multimedya ekranı yer alıyor. Bu ekranımızda da geri görüş kameramız da mevcut. Aracımızda ekstra grip kontrol dediğimiz kum ve çamur modu diye bahsedilen bir mod var bu araçta. Bu yeni gelen araçlarda Peugeot Boxer tarafında bu özellik var. Ayrıca bu aracımızda yokuş iniş desteği gibi birçok da güzel özellikler de bu araçta mevcut. Karavan kısmına geçecek olursak da hemen dış detaylardan başlayalım. Bu karavanımızın dış kısmında Fiamma'nın F seksen S serisi dört metre boyunda iki buçuk metre açılır kısmı yer alan tentesi yer alıyor. Bu da karavanımızın yan kısmını oldukça kullanışlı ve işlevsel bir hale getiriyor. Bu tentemizin altını aydınlatan dış aydınlatmamız da mevcut. Akşamları geceleri bunu kullanabiliyoruz. Aynı zamanda bu aydınlatmamızın ışık şiddetini de kendimiz ayarlayabiliyoruz. Yine tentemizin altında bir adet de kombin dış prizimiz mevcut. Bu kombin dış prizimizi dışarıda tent altındayken elektrikli skuterimizi şarj edebiliriz, telefonumuzu şarj edebiliriz veyahut herhangi bir elektrikli cihaz kullanabiliriz. Karavanımızın sol kısmına geçtiğimizde ise dış iki yüz yirmi elektrik girişimiz yer alıyor ve dış dışımız mevcut. Normalde R V yedi serisi karavanlarımızda kasetli servis kapısı sol tarafta yer alırken bu karavanımızda kasetli servis kapısı bagaj tarafta, arka tarafta yer alıyor. Karavanımızın arka tarafına geçtiğimiz esnada ise üst kısımda oldukça geniş açıya sahip bir geri görüş kamerası aracın orijinalinde geliyor. Bagaj kısmında ise Peugeot Boxer'da iki yüz yetmiş derece açılır kapaklarımız yer alıyor. Bu da arka kapakları işlevsel bir hale getiriyor. Yine bu kapağımız da tente kapalı olduğu halde tam yana açılabiliyor. Karavanımızın bagaj kısmı R V yedi serimize kıyasla oldukça geniş bir bagaj. Yani yakın hacimde bagajlar elde ettik. Su deposu olarak da herhangi bir küçülme olmadı. yüz yetmiş beş litre temiz su tankımız yine bu karavanımızda yer alıyor. yüz beş litre gri su depomuz ise araç altında şasi arasında mevcut.
Kasetli tuvaletimizin servis kapısı ise bu karavanımızda bu noktada. Yine bu alanda da askılık olarak kullanılabilecek, bu müşterimizin tercihine bağlı olarak buraya raf veya farklı şeyler de dizayn edilebilir. Müşterimizin isteği doğrultusunda askılıklı bir alan burada bırakıldı. Bu karavanımızda ayrıca bir özelliğe daha değinmek istiyorum. Bu karavanımızda Air havalı süspansiyon sistemi yer alıyor. Hemen direksiyonumuzun sol kısmından kontrol ettiğimiz bir kumanda butonu yer alıyor. Bu Air havalı süspansiyon karavanımıza artı bir konfor katıyor. Seyahat esnasında arka akslarda yer alan körük daha stabil ve daha konforlu seyahat etmemize olanak sağlıyor. Ayrıca karavanımızda konakladığımız yerde bulunduğumuz zemin düz değilse körüklerin sağ ve solun ayrı kontrol edilebilmesi sayesinde karavanımızı dengeye almamızda bize bir katkı sağlıyor. Havalı süspansiyonumuzun kullanım anahtarları ise bu noktada buradan buradaki görünen basınç saatlerinden istediğimiz kadar burada kontrollü bir şekilde hava basıncı ekleyip düşürebiliyoruz. Seyahat esnasında da belirtilen hava basıncına havalarımızı ayarlayıp seyahatimize devam edebiliyoruz. Karavanımızın iç kısmına geçerken sürgülü kapımızı açtığımızda Roomy modelimizin kapı giriş kısmı oldukça geniş. Burada elektrikli giriş basamağımızı manuel olarak kontrol edebiliyoruz. Bunun manuel kontrol edilme sebebi ise karavanı park ettiğimizde bu kapıyı her seferinde açıp kapattığımızda bunun açılıp kapanmasını aslında hiçbir kullanıcı istemez. Ancak bunu tabii ki müşterimizin isteği doğrultusunda kapıya otomatikte entegre edebiliyoruz. Giriş kısmında bu şekilde tam boy bir sinekliğimiz yer alıyor. Bu noktada bir adet oturma pufu yer alıyor karavanımızda. İstersek bunu sol tarafa da alabiliyoruz veyahut indirebiliyoruz. Tamamıyla portatif bir kullanıma sahip, oldukça da hafif bir şekilde taşıyabiliriz. Bu kısımda hemen bir saklama olarak da değerlendirdiğimiz iç gözü var pufun. Buraya ayakkabı dolabı olarak da kullanabiliriz. Yine dediğim gibi bunu olmadığı takdirde de koltuk altlarında saklama alanlarımız da mevcut. Roomy modelimizin iç kısmına geçtiğimizde R V yedi gibi üç artı bir ruhsatlı ön döner koltuk, arkadaki şasi entegre emniyet kemerli koltuğumuz ve bu kısımda hareketli gazlı masa ayağımız yer alıyor. Burası istersek bir kişi, istersek de iki kişilik geniş bir yatağa dönüşebiliyor. Bu karavanımızda farklı olan arka tarafta dikine yatak uygulaması, hemen yanında yine dikey konumda uygulanmış bir banyo mevcut. Mutfak kısmı ise L mutfak, oldukça geniş ve kullanışlı bir mutfak tezgahı yer alıyor. Hemen ön tarafta yer alan Dometic marka ön güneşlik setlerimiz bu karavanımızda da mevcut. Koltuklarımız döndüğü esnada burayı karavana dahil etmiş oluyoruz. Aynı zamanda yaz ve kış aylarında ciddi bir ısı yalıtımı sağladığını da söylemek mümkün. Karavanımızın giriş kısmında hemen üst tarafta bir adet ekranımız yer alıyor. Bu ekran, otomasyon ekrandan tüm karavanımızı kontrol edebiliyoruz. Buzdolabı, su depo seviyeleri, hidraforumuz, aydınlatmalarımız, aydınlatmaların şiddeti, nem, sıcaklık gibi tüm verilere de erişip kontrol edebiliyoruz.
Karavanımızın dizaynı da bahsettiğimiz gibi bu şekilde, bu kısımda oldukça ferah. Mutfak kısmı L olarak bu noktada yer alıyor. Ocak ve evye kısmı yan yana mevcut. Hem ocağın yanında hem de evyenin sağ tarafında geniş bir mutfak tezgahımız da mevcut. Mutfağın alt kısımlarında bolca saklama alanları da yer alıyor. Mutfak kısmında yine bir adet de küçük penceremiz mevcut. Hemen ocağın arka tarafına konumlandırdık ki ocakta bir şey yaparken açtığımız esnada içerideki buhar ve yemek kokusu basit bir şekilde çıkabilsin diye. Heki olarak da karavanımızda yatak kısmında fanlı heki tercih edildi. Ön tarafta da kırka kırk bir adet hekimiz tercih edildi. Karavan pencereleri ön taraflarda büyük, yatak kısmında da bir adet küçük boyutlu karavan penceresi mevcut. Karavanımızın buzdolabı hemen bu noktada yer alıyor. Indelbi'nin doksan litre hacime sahip, oldukça kullanışlı ve enerji verimliliği yüksek olan bir ithal buzdolabı tercih edildi. Bu noktada ise bizim bir adet de boy askılık dolabımız mevcut. Aslında karavanımızda bütün ihtiyacımızı karşılayacak her şey düşünülerek yerleştirildi. Dolaplar ise bu şekilde bronz ve sonama dediğimiz meşe renkleriyle kombin yapılarak müşterimizin isteği doğrultusunda tercih edildi. Burada da güzel bir alüminyum detayımız mevcut. Bunlar tamamıyla müşterimizin isteği doğrultusunda üretilip karavanda dizayn ediliyor. Bu şekilde hareketli ayağa sahip bir televizyonumuz mevcut. Bu televizyonumuzun ayağı sayesinde hem dışarıdan hem oturma kısmında hem de yatak kısmından televizyonumuzu seyredebiliyoruz. Televizyonumuzun yan kısmında hemen bir adet kablosuz şarj cihazımız yer alıyor. Yatak kısmındayken veya masa kısmındayken erişebildiğimiz bu kablosuz şarj alanımızda telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Karavanımızın yatak ölçüsünde aslında oldukça yeterli bir ölçüye sahip. bir yirmiye bir doksan ölçüsünde karavanımızın yatak kısmı yer alıyor. Bu şekilde burada rahat bir şekilde iki kişi kalabiliyor. Ön taraftaki yatağımızda bahsettiğim üzere müşterilerimizin isteği doğrultusunda çift kişilik yatağa dönüştürülebiliyor. Burada da çok rahat bir şekilde iki yetişkin kalabilir. Isıtma sistemi olarak da Eberspächer'ın mobil kombi sistemi tercih edildi. Bu cihazımız sayesinde ortam ısıtımızı ve su ısımızı gerçekleştirmiş oluyoruz ve tüm bunları dizel yakıt ile gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda bu dizel su ısıtıcımızın güzel bir özelliği, yaklaşık üç dört dakikalık bir sürede suyumuzu hazır ediyor ve bir litre hacmi olmaksızın sürekli bize depomuzdaki su kadar sıcak su verebilen bir sistem. Solar sisteminden bahsedecek olursak karavanımızda beş yüz elli wattlık monokristal güneş paneli yer alıyor. Karavanımızdaki heki yerleşimlerinden dolayı bu karavanımızda büyük panel konumlandırıldı ve oldukça yüksek bir verime sahip oldu. Bir adet de lityum akümüz bu karavanımızda mevcut. Yine M P P T şarj regülatörü ve diğer araçtan D C D C şarj cihazı, invertör gibi cihazlarımız da bu karavanımızda da mevcut. Banyo kısmından da bahsedecek olursak kasetli tuvaletimiz banyonun arka kısmında yer alıyor. Hemen giriş sağ tarafta bir adet küçük bir banyo lavabomuz mevcut. Burada hem duşumuzu alıp hem de tuvalet kısmını kullanabiliyoruz. Üst kısımda ise yirmi sekize yirmi sekiz fanlı hekimiz mevcut. Banyo kısmından çıktığımız esnada mutfak dolaplarımız başlıyor. Dolap kısmı, saklama alanı bu karavanımızda da oldukça fazla. yüz yetmiş beş litrelik dalga kıranlı temiz su depomuz yer alıyor. Araç bagaj kısmında şasi entegre yüz beş litrelik de gri su depomuz mevcut. Kullanılan mobilya yüzde yüz kontraplak, üzeri laminant kaplama, tavan, taban ve yan duvarlar dahil kavak kontraplak yan kısımlarda özel süet veyahut müşterimizin seçmiş olduğu kumaş kaplamalar yer alıyor. Tavan kısmında alakantara kumaş kaplaması mevcut. Dolap kısımları da müşterimizin seçtiği renkte laminat kaplama ile uygulanarak dizayn ediliyor karavanlar. Değerli dostlar, bir karavan tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Roomy modelimizi tüm detaylarıyla size aktarmaya çalıştık. Merak ettikleriniz veya bizim unuttuklarımız varsa yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Riva Karavan'da bu şekilde hazır karavanlar da satın alabilirsiniz. Showroom kısmında geldiğinizde hem hazır karavanları inceleyebilirsiniz hem de üretim kısmını görebilirsiniz. İsterseniz panel van aracınızı getirip isterseniz de hazır karavanlara sahip olabilirsiniz. Mevcuttaki satıştaki karavanlarımızın linkini de açıklama kısmına bırakmış olacağız. Bir sonraki karavan videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.